Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Apache Kafka'da Producer ve Consumer konularını işleyeceğiz. Önceki derslerde de bahsetmiştik Producer ve Consumer'dan. Bizim burada bir Kafka server'ımız var. Yani bir kuyruk mekanizmamız var. Verilerin bulunduğu bölümden Kafka'ya e, verileri atan kısma biz Producer diyoruz. E, burada bulunan verileriniz bir JSON verisi olabilir, C S V verisi olabilir, sosyal medya verileri olabilir e, ya da bir I O T cihazından gelen veriler de olabilir. Kafka server'ına bu verilerimizi attığımız kısma biz Producer diyoruz. E, burada attığımız veriler belirli topiclerde, yani belirli başlıklar altında listeleniyor ve daha sonrasında da Consumer bölümünde de e, bu Kafka'dan veriler sırayla çekiliyor. E, burada Producer'ı bir örnek vermek gerekirse bizim bir I O T cihazımız olsun ve burada da bir sıcaklık sensörümüz olsun. Bu sıcaklık sensöründen veriler e, işte sıcaklık topic'i altına e, saniyede on tane verinin e, gönderildiğini düşünelim. E, burada veriler sırayla e, sıcaklık topic'i altında listeleniyor, tutuluyor. Ta ki consumer e, bana işte sıcaklık topic'i altındaki verileri ver diyene kadar e, bu veriler burada Kafka'da tutuluyor. Daha sonrasında consumer verileri çektikten sonra da işte analiz edeceğiz. Spark'ta, Hadoop'ta artık o senaryoya göre hangi analiz aracını kullanacaksa verileri orada e, analiz edebiliyor. E, bundan daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. E, şimdi Kafka'da topic oluşturma şu şekilde oluyor. Kafka Topics Bot'ı çalıştırıyoruz ve create e, Zookeeper diyerek localhost yirmi bir seksen bir diyoruz. E, burada Zookeeper'ın e, adresini vermeniz gerekiyor. Biz Zookeeper'ı e, kendi makinemize kurduğumuz için burada localhost dedik ve default portu, yani portu değiştirmediğimiz için e, yirmi bir seksen bir portunda çalışıyor. Eğer siz bir cloud'a ya da başka bir makineye Zookeeper'ı kurduysanız burada o makinenin I P'sini vermeniz e, gerekli. E, daha sonrasında portunu belirtmelisiniz. E, replication faktör değeri de daha önce de bahsettiğimiz gibi kopya e, cluster'da kaç kopyada tutulacağı. Burada biz localhost dediğimiz için bir kopyada tutulacak. E, farklı makinelere dört beş makinalık bir cluster oluşturursanız burada replication e, değerini iki, üç, dört e, senaryoya göre yapabilirsiniz. Partition değerimiz bir ve burada da e, topic adını belirtiyoruz. Yani o veri neyle ilgiliyse o verinin e, kategorisini belirteceğiz ki e, consumer kısmında da aynı kategoriden verileri çekelim. Aynı başlıktan verileri çekelim. E, topicleri listelemek için de Kafka Topics Bot'tan e, listeleme Zookeeper localhost yirmi bir seksen bir. Yani bu e, burada bulunan Zookeeper e, makinesinden e, topicleri listele diyerek e, ilgili topicleri listeleyeceğiz. Öncelikle biz bir topic oluşturalım. Bunun için e, Windows'ta komut satırına geliyorum. E, öncelikle Z K Server diyerek e, bir Zookeeper'ı çalıştıralım.
Server başlatılıyor dedi e, ve yirmi bir seksen bir portuna localhost'ta bağlandı. Daha sonrasında da e, Kafka'yı çalıştıralım. Kafka için e, C'nin içerisinde Kafka'mız vardı bizim. Buradan bin, buradan Windows, e, Kafka Server Start Bat, config ve server nokta properties diyerek e, çalıştırıyorduk. Bunu önceki dersimizde bahsetmiştik. E, Z K Server'la yani Zookeeper'la Kafka senkronize bir şekilde çalışmaya başladı. Bunlar alt tarafta dursun. E, tekrar bir komut satırı açıyorum. Diğer Z K Server'ım ve e, Kafka'm burada çalışır durumda zaten. Burada Kafka topic'i oluşturacağız. Bunun için yine öncelikle e, Kafka klasörüne gelelim. Bin'in altında Windows'a geldim. Kafka topics bat dedim. Create Zookeeper dedim. Localhost Zookeeper'ın adresini veriyorum. yirmi bir seksen bir ve replication değerimi vereceğim. Replication değerim bir olsun. Partition'ım da bir. E, ve topic'imin adını vereceğim. Şimdi burada topic'in adı e, verinin ne olduğu ile ilgili olması gerektiği için biz örnek olarak, senaryo olarak bir e, e-ticaret web sitemiz olsun ve orada bulunan e, arama kısmına yazılan e, arama ke- kelimelerini e, Kafka'ya gönderdiğimizi hayal edelim. Bunun için buraya search diyelim. Search topic altındaki işte partition değeri bir, replication değeri bir, kopyalama değeri bir ve bu makinedeki, yani localhost yirmi bir seksen bir makinesindeki Kafka'ya e, bir topic ekliyoruz. E, topic oluşturuldu diye bana bir cevap döndü. Search adında bir topic'im oluşturuldu. Bir tane daha topic oluşturalım. İşte burada da e, search değil de e, keyword diye bir e, başka bir topic olsun. İkinci bir topic'im var. Yani Kafka'da şu anda iki topic bulunuyor. Yine created diye sonuç dönmesini bekliyorum. Evet, döndü. E, şimdi biz bu topicleri nasıl listeleyeceğiz? Kafka topics bat dedim. List Zookeeper localhost e, yirmi bir seksen bir. Yani localhost yirmi bir seksen bir portunda bulunan Zookeeper'daki e, topicleri listele dedim. Enter'a bastığımda search ve keyword adında iki topic'imin olması gerekiyor.
Burada e, keyword ve e, search adında iki topic'im var. Bunlar da benim e, önceden e, eklediğim demek ki e, topic'lerim varmış. E, şu anda toplam Kafka'da bu kadar e, topic bulunuyor. E, Kafka'da topic oluşturmak ve topic listelemek bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. E, peki Producer A P I'yi nasıl oluşturacağız? Yani bir producer oluşturmamız lazım. E, veriyi gönderen kısım. Şimdi burada bu kısmı isterseniz e, Java'da, isterseniz Python'da ya da uzakta bir makinede oluşturup Kafka'ya da gönderebilirsiniz. E, fakat biz burada yine konsoldan bir producer oluşturalım. Bir sonraki dersimizde de Java'da da oluşturacağız. E, senaryoya göre birçok yerde Kafka'nın entegrasyonu olduğu için Node.js'te de e, başka yerlerde J S P olarak da e, producer, Kafka'yı kullanarak bir producer oluşturabilirsiniz. Bir I O T cihazına da producer oluşturabilirsiniz tabii ki. Şimdi biz burada e, konsolda oluşturalım. E, şimdi Windows'un konsol satırını açtım. E, yine Kafka'ya geliyorum. Kafka tire console e, producer dedim. Broker listi. İşte localhost doksan doksan iki. Bu da e, Kafka'nın e, portu. yirmi bir seksen bir Zookeeper'ın portuydu. Topic e, search adında az önce oluşturduğumuz topic'i biz burada veri göndereceğiz. Enter'a bastım. Ve bu işaret geldiğinde siz burada verilerinizi produce edebiliyorsunuz Kafka'ya. Bu dursun. Bu producer kısmı. Solda bulunan kısım producer kısmı. Şimdi bir tane daha konsol açalım. Burada da bu bizim consumer'ımız olsun. Yani Kafka'dan verileri çeken olsun. Bunun için yine Kafka'ya geldim. Bin'e ve Windows'un içerisine geldim. Ee, burada Producer A P I böyleyken Consumer A P I yine Consumer bat dosyasını çalıştıracağız ve yine topic'in adını vereceğiz. Şimdi e, şimdi Kafka console e, Consumer dedim. Daha sonrasında Zookeeper localhost yirmi bir seksen bir ve topic'in adını veriyorum. Search topic'i. Burada e, gönderirken Producer'da broker list e, Kafka'nın adresini verirken e, veriyi çekerken Zookeeper'ın adresini veriyoruz. Bu önemli bir detay. E, dinlemeye başladı. Yani Kafka'ya bir şey eklenirse, e, search topic'ine Kafka'ya bir şey eklenirse burada consumer'da görebileceğiz. Burada da biz Kafka'ya verileri gönderebileceğiz. Şimdi Kafka'ya search e, yani bir arama kısmı ile ilgili bir şeyler gönderelim, veriler gönderelim. Örneğin bizim web sitemizde arama kısmında Ariel diye bir şey aranmış olsun. Ben burada aradığımda bunu hemen Kafka'ya gönderdi. Consumer da bunu burada çekti arkadaşlar, bakın. Bebek bezi göndersin.
Kafka'ya gönderdi. Consumer da çekti. Burada producer görevini bu kısım gö- görüyor. Yani şuradaki örnekten devam edersek burada producer işlemini Kafka'ya gönderen, mesaj gönderen kısım burası. E, çeken consumer da burası konsol olarak. Hemen e, Kafka'dan çekiyor zaten. Eğer bu makineye bir şey olursa, makine kapanırsa, e, yani consumer kısmı kapansa bile siz buradan verilerinizi e, Kafka'ya göndermeye devam edebilirsiniz. Şurada consumer kısmı down olsa dahi producer ve Kafka ayakta olduğu için verilerinizi göndermeye devam edebilirsiniz. E, ne zaman consumer ayakta olursa verileri kaldığı yerden çekmeye devam edecektir. Ee, az önce de bahsettiğim gibi producer ve consumer kısımlarını senaryoya göre farklı teknolojilerle entegre edebilirsiniz. İşte Node.js ile, Java ile, Python'la, Scala ile e, entegre edebilirsiniz. Zaten genelde onlarla entegreli kullanılır. E, bu şekilde komut satırında kullanılmaz. Sadece ben mantığını görmemiz için e, böyle de bir kısım var. E, bunu göstermek istedim. E, sonraki derslerimizde Java entegrasyonunu yapacağız ve e, consumer ve producer kısmını Java'da gerçekleştireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.